Nankör kesilmek, Allah'a isyan etmek. Bundan ötürüdür ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duasında Allah'ım yok, yoksulluk fitnesinin şerrinden, şimdi dikkat edin, küfür ve yoksulluktan sana sığınırım buyurdu. Bu mevzunun daha iyi anlaşılması ve kalbimizde yer etmesi anlamında da Peygamber aleyhisselam şöyle dedi. Şüphesiz insan borçlandığı zaman konuştuğunda yalan söyler, vaat ettiğinde de vaadinde durmaz. Allahu Ekber. Ebu Hanife rahimeullah evinde oturduğu sırada hizmetlisi geldi, dedi ki efendim evimizde yiyecek bir şey kalmadı. İmam Ebu Hanife yanındaki şahsa döndü, dedi ki Allah senin hayrını versin. Fıkıhta kırk meseleyi bana unutturdun. Bu meselenin ne olduğu, ne anlama geldiğini başka bir ilim meclisinde arkadaşlarına şu şekilde anlatmakta. Evinde yiyeceği olmayan kimseyle istişare etme. Evinde yiyeceği olmayan bir kişiyle istişare etme. Neden peki? Çünkü diyor onun fikri dağınık, kalbi meşgul, kararları diyor isabetli olmaz. Neden? Çünkü fakirlik insana haramı ve helali unutturan, itaatten, ibadetten, Allah yolunda gayret göstermekten alıkoyan bir haldir. Bundan dolayı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ey Allah'ın kulları, fakirlik sizi Allah'tan uzaklaştıran, helal ve haram konusundaki titizliğini yere düşüren bir husus gelmeden önce hayır işlerinde acele ediniz. Sonra Peygamber aleyhisselam devam etti. Dedi ki, azdıran zenginlik birçok